Medyascope TV'den herkese merhaba. Bugün özel yayınımızda Lübnan'daki son protesto eylemlerini konunun e, sayın, e, doktor araştırmalarına Harvard'da devam eden Aytur Şaşmaz'la e, değerlendireceğiz. Aytur Şaşmaz'ı eminim e, geçtiğimiz yıl yaptığımız yayınlardan bu konudan, Lübnan ve Tunus yayınlarından da e, hatırladığınızı düşünüyorum. E, Tunus kendisi özelinde çalışıyordu ama Lübnan'da da sağ çalışmalarına bildiğim kadarıyla devam ediyor. E, bugün onunla Lübnan'daki bu son protestoları dediğim gibi e, değerlendireceğiz. Ee, ya bu, özellikle bu Lübnan ve Ortadoğu yayınlarında benim gözlemlediğim bir şey var. Genelde izleyicilerimiz böyle daha az izliyormuş gibi hissediyorum ama e, o sayılardan falan görüyorum ama çok benzerlikler, büyük benzerlikler de taşıyor Lübnan'daki sosyal atmosferin en azından bir takım bazı e, e, faktörleri e, söz gelimi. Lübnan'daki bu son protestoların benim gördüğüm, dışarıdan gördüğüm ki konuma daha çok soracağım ama temel sebeplerinden biri Lübnan'da paranın, kendi milli paralarının değersizleşmesi. Dolar karşısında değer kaybetmesi, ülkedeki siyasi istikrarsızlığın kendini hissettirmesi söz konusu ve tabii bir yandan da ülkede ülkenin büyük oranında, üçte biri neredeyse oranında sanırım bir göçmen bulunuyor, Suriyeli göçmen bulunuyor. Suriye Savaşı'nın ardından gelen. Dolayısıyla böyle bir yumak, sorunlar yumağıyla sanki karşı karşıya. karşıyayız. Toplum sonuçta sokağa indi orada. Bunun sebeplerini konuşacağız. Aytu hoş geldin. Hoş bulduk. Merhabalar Erpan. Ee, teşekkür ederim yayına katıldığın için. Ben teşekkür ee, ederim. Ben şöyle sormak istiyorum. Bu e, hareketliliğin temel sebepleri e, senin gözlemlediğin kadarıyla e, nedir Aytur? E, Lübnan Küçük bir Orta Doğu ülkesi, mülteci krizi yaşanmadan önce dört buçuk milyonluk bir nüfusa sahipti. Geçmişten bu yana, yani tarihinden bu yana çok farklı mezheplere ev sahipliği yapan bir ülke. En büyük 3 etnik mezhep grubu Maruniler, Katolik, Lübnan'a özgü bir halk, etnik grup, Sünniler ve Şiiler, ama bunun dışında işte Dürziler. Ortodoks Rumlar, Katolik Rumlar, Ortodoks Ermeniler, Ortodoks Katolik Ermeniler, bunun gibi birçok 18 şu anda anayasasında resmi olarak tanınmış etnik, dini, mezhepsel grup barındıran yani küçük bir ülke olmasına rağmen çok çeşitli nüfus çeşitliliği barındıran bir ülke 1975 ile 1990 arasında süren Lübnan İç Savaşı'nın sonunda. E, an, e, imzalanan Tayyip Anlaşması'yla e, Lübnan e, mezhepler arası güç paylaşımına dayanan bir e, siyasi sisteme sahipti. E, öncesinde de böyleydi ama sonra e, birazcık, de, yani iç savaştan önce de böyleydi. 15 yıl süren bir iç savaştan bahsediyoruz. Yani çok uzun sürmüş çok büyük acılar barındıran bir iç savaştan bahsediyoruz. E, bunu yani 1990'da iç savaş bittikten sonra bu mezheplerin güç paylaşımına dayalı siyasi sistem çok daha yerleşikleşti, çok daha oturdu. Ee, bunun iyi tarafı, yani evet. gözlemcilere göre bunun iyi tarafı ülkede barışı e, yerleşik hale getirmesi oldu. Yani mezhepler arası çatışmayı sonlandırdı. Ancak kötü tarafı da mezheplerin elitleri, e, mezheplerin siyasi elitlerinin elinde çok fazla güç birikti. Yani insanlar çatışma çıkmasın, ülkede istikrar korunsun diye e, bu elitlere çok fazla güç verdiler. Ve çok büyük bir yolsuzluklar yumağının içinde e, buldu halk kendisini ve Böyle beş yılda bir e, kamu servislerinin e, normal yani bizim günlük hayatta çok normal karşıladığımız hizmetlerin işte çöp toplama hizmetleri diyelim, elektrik hizmetleri diyelim, su hizmetleri diyelim. Bunların gerçekten de yani Lübnan'da Lübnan gibi zengin bir yani Lübnan Ortadoğu'nun petrolü olmayan Ortadoğu'nun en zengin ülkelerinden biri aslında yani üst orta gelir grubunda bir ülke ama her gün iki saat elektrik kesiliyor mesela öyle düşünün yani Beyrut'ta bile başkentte bile her gün iki saat Elektriklerin kesildiği bir ülke, internet servisleri çok kötü, şehirde hava kirliliği çok kötü. Bütün bunlar, bütün bu sorunlar yani kamu hizmetlerinin çok kötü olması, işsizliğin neredeyse yüzde kırklara dayanması gibi sorunlar. Zaten kendini 2000, ben 2017'de ilk defa Lübnan'a gitmeye başladım seyreştirmesi için. Bu sorunlar zaten kendini, bu sorunların yarattığı stres kendini hissettiriyordu açıkçası. Aytun bu arada bir araya evet, girebilir mi? Tabii, Hiç geçmek istemiyorum, çok kısa bir şey söyleyeceğim sadece. Bu sene içinde sanırım Lübnan'dan iki yayın yaptım. Yani Lübnan'da bulunan iki konuğumla da yayın yaptım. Onlar bana şunu diyorlardı, bu ülkede hiçbir şey öngörülemez. Şu an sizinle yayın yapıyoruz, canlı yayın yapıyoruz. Elektriğin ve internetin kesilmesinden korkuyoruz. Aynen. Devam edemeyebiliriz diye, o kadar yani. Hani sadece o bir anekdot almak istedim, lütfen devam edin. Evet evet, yani gerçekten de orada yaşarken insan, yani burada yaşarken, Türkiye'de yaşarken ya da Amerika'da yaşarken Böyle ne kadar e, normal kabul ettiğimiz şeylerin aslında e, devlet kapasitesine, yani devletin bu hizmetleri sunma kapasitesine ne kadar bağlı olduğunu fark ediyor. E, belediye hizmetlerinin önemini fark ediyor diyelim gerçekten de. Gel yani ben daha sonra oraya gitmemiş Türklerle beraber oraya araştırma yapmaya gittiğimde falan da e, her zaman şey konuşulur yani bizde ne kadar iyiymiş bu hizmetler. Yani e, aradaki fark gerçekten e, belli olur. Ee, dediğim gibi işsizliğin çok yüksek boyutları var. varması, kamu hizmetlerinin bir türlü e, toparlanamaması, e, yolsuzluk iddialarının çok e, ciddi biçimde gündeme gelmesi, yani her mezhepsel e, grubun içinde, her mezhep grubunun içinde bu iddiaların gündeme gelmesi zaten toplumda çok büyük bir gerginlik barındırıyordu. E, ve de e, Ekim 2019'da e, artık yani ülkedeki para gerçekten bitti ve ülkenin yani şöyle bir ülke düşünün. E, yiyeceklerinin, gıdasının %80'ini ithal eden bir ülkeden bahsediyoruz. E, çok dışa bağımlı. Eee dolara yani dışarıdan gelecek olan dolara, dışarıdan gelecek sermaye kaynaklarına çok bağımlı bir ülkeden e, bahsediyoruz ve bu yüzden de e, her zaman e, faiz oranları çok yüksekti. Çünkü Lübnan'ın e, sabit dolar kuru uyguluyordu Lübnan. Yani her zaman 1 dolar 1.500 Lübnan Pound'uydu, Lübnan Lirası'ydı. Ee, ancak bunun devam edilebilmesi için tabii ki sürekli olarak faizlerin yüksek tutulması gerekiyor. Ee, ve bu faizlerin yüksek tutulması yoluyla sağlanan dış kaynaklardan devlet de yani bu mezhepsel elit, mezhep elitleri de faydalanıyorlardı. Ve bunları yandaşlarına dağıtıyorlar. Yani böyle bir siyasi ekonomik düzen hakimdi e, Lübnan'da. Fakat bu deniz bir yerde bitti tabii ki yani yatırımcılar... Ee, bu borcun döndürülebileceğine olan güvenlerini yitirdiler. Ee, ve bunun yani bunun buna bir tepki olarak da e, bu mezhepsel elitler bir araya geldiler her zaman olduğu gibi. Ve de hükümet vergileri arttırmaya karar verdi 2019'da. Ve yani çok fazla gündeme gelen hem Lübnan'da hem de uluslararası basında çok fazla gündeme gelen şey bu WhatsApp vergisi oldu. Yani WhatsApp üzerinden yapılan görüşmeler de hesaplanacak ve bunlardan ekstra bir vergi alınacak dendi. Bu insanları çileden çıkardı. çok hızlı bir hareket başladı. Zaten bu hareketin temelleri yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamıştı. 2016, 2015-2016'daki kokuyorsunuz protestoları. Yani you stink protestoları. insanlar siyasi elite karşı koku kokuşutunuz artık siz böyle bir protesto hareketi başlamıştı. Çünkü çöpler toplanmıyordu. Uzun bir uzun aylar boyunca Beyrut'ta başkentte çöpler toplanamadı. Bu mezhep elitlerinin bir araya gelip karar verememesinden e, dolayı ve bununla beraber büyük bir e, sivil toplum aktivizmi de vardı. E, bütün bunlar bir araya geldi. Yani bir protesto hareketinin altyapısı da döşenmişti. E, bu siyasi sorunlar, ekonomik sorunlar ve sonunda da bu WhatsApp vergisi resmen ateşleyici oldu ve iki, Ekim 2019'dan bu yana e, toplumda protestolar devam ediyor. Evet, peki. E, o protestolar aslında, hatırlıyorum medyaskopta da üzerine bayağı hem konuşmuş hem haber yapmıştık. E, bir süre sürdü zaten senin dediğin gibi Aralık ayında herhalde başladı bu. Ekim ayında başladı. Ekim ayında ama Aralık ayına kadar falan sürekli devam ediyordu hatta. Hatta kışın evet, da devam evet, ediyordu. Öyle hatırlıyorum. Evet, evet. Ama bir süre sonra zaten koronavirüs Ocak ayından, Şubat ayından sonra bütün dünyayı sarınca dünya her yerinde olduğu gibi sosyal protestolar azaldı. O Lübnan'da da kesildiğini düşünüyorum. Bilmiyorum öyle Sana da sormak istiyorum ama. Şöyle Aralık Ocak'ta olanları belki de hemen söylemek lazım. Aralık ayında eee Protestocuların, protesto hareketinin en önemli taleplerinden bir tanesi teknokratik bir hükümetin başa gelmesiydi. Bu mezhep elitlerinin kontrolünde olmayan, e, mezhep partilerinin kontrolünde olmayan bir teknokratik hükümetin başa gelmesiydi. Başbakanmış e, değil mi? Öyle oldu. Evet, aynen öyle. Saad Hariri, yani Sünni e, partinin e, baş başkanı, başındaki insan, başbakan olan Rafik Hariri'nin, 2005'te e, öldürülen Rafik Hariri'nin oğlu Saad Hariri... E, istifa etti. E, onun yerine Eğitim Bakanı Hasan Diyab e, Aralık ayında atandı. Ocak ayında da e, güven oyu aldı. E, ve Hizbullah'ın emel hareketinin ve yani Hizbullah'ın başını çektiği diyelim e, mezhepler arası birliğin, e, ittifakın desteğiyle Hasan Diyap Başbakan e, Ocak ayından bu yana. Ve bu da aslında bir kazanım olarak, yani protestocular bir, bir kazanım bazı bazı protestocular tamam değil bir kazanım olarak gördüler. Çünkü işte tekno, teknokratlardan oluşan bir hükümet başa geldi diye düşündüler. Fakat bu konuda çok büyük tabii ki anlaşmazlıklar var protestocular arasında. Peki Şubat ayından sonra işte koronavirüs biraz ona nokta koydu, insanlar çok sokağa çıkamadılar ama şimdi yeni geldi son bir haftadır yeniden sokaktalar. Bu sefer talepler yine en belli ki bunun bir geçmişi var. WhatsApp vergileri de onun patlama anı. Onunla da benzerlikler taşıyor herhalde. Evet, e, Lübnan aslında eee koronavirüse yani e, COVID-19 <laughs> hastalığına karşı böyle bir etkili tedbirler almayı başarmış bir ülke. İnsanlar zaten yani çok şeyden korktukları için belki de e, karantina önlemlerine uydular. <laughs> Şubat'ın sonundan itibaren Lübnan'da okullar kapatıldı yani Türkiye'den bile erken aldılar te tedbirleri e ve tabii ki bu da so e protesto hareketlerini yavaşlattı. E bu sırada da Hasan hükümeti ile IMF arasındaki pazarlıklar hmm. devam etti çünkü yani tarihinin en büyük ekonomik krizinden geçiyor ülke. E bu sabit dolar kurunda olduğu için e dolar kurunun dalgalanması e yoluyla bazı ekonomik krizin bazı etkilerinin hafifletilmesi e yoluna da gidilemedi. E, döviz e, dövizin el değiştirebileceği işte şeyler, döviz kuru e, dükkanları kapatıldı, e, kara borsaya düştü e, döviz, çok büyük bir döviz açığı oluştu ülkede, e, sermaye kontrolleri e, kısmen ve fiilen getirildi. E, bu yani bu ekonomik krizin etkisinin hafifletilmesi için IMF ile de görüşmeler devam ediyordu. E, 9 Haziran'da 6 Haziran itibaren yani geçtiğimiz civar itibaren Protestolar yeniden başladı fakat protestoların bir miktar şekil değiştirdiği konuşuluyor protestocular arasında. Bir şekilde partilerin, mezhepsel partilerin, mezhepsel düzeni, de mezheplerin güç paylaşımına dayalı düzeni devam ettirebilmek için protesto hareketini kullanmaya başladıkları konuşuluyor. İlk defa Hizbullah'ın siyahsızlandırılması protestocuların taleplerinden biri olarak gündeme geldi. Fakat bu protestocuları çok böldü. Hmm. Çünkü Hizbullah'ın silahsızlandırılması, yani Şiileri temsil ettiğini iddia eden Hizbullah Partisi'nin silahsızlandırılması çok tartışmalı bir konu. Ve bunun Lübnan kimliğini, Lübnanlı kimliğini temsil ettiğini iddia eden protestocuları çok böldüğü konuşuluyor. Çok tartışmalı bir noktaya geldi ve mezhep partilerinin, yani mezhepleri temsil eden ve aralarında belli düzeyde işbirliği olan partilerin de bir şekilde protesto hareketsini sabote etmeye çalıştıkları konuşuluyor bazı protestocular arasında. Evet. Ve hı hı. Ve özellikle de yani Hizb kesimin temsilcisi konumundaki Hizbullah ve Emel Partisi temsilcileri de ve onların harekete geçirdiği düşünülen militanların da protestoculara saldırdığı Konuşuluyor. Özellikle 9 Haziran'daki protestoda yani maalesef işler bazı protestocuların korktukları şekilde doğru ilerliyor yani gitgide protestoların mezhepselleşmesi mezhep ayrılıklarına dayanması şeklinde bir görüntünün ortaya çıkmasından korkuluyor. Aytu bu Lübnan'daki hareket ortaya çıktığında dünyada da aslında bir hareketlilik vardı. Bir sosyal patlama kuşağı gibi aslında ortaya çıkmıştı. İşte de aynı dönemde olmuştu evet. büyük sosyal eylemler. Irak'ta olmuştu ki Irak'ta birçok insan evet. beklemiyordu herhalde. Medioskop'ta yine Gülçin Karabağ'ın yaptığı yayınlar oldu Irak'ta Irak uzmanlarıyla bu konuda. Hatta çok şaşırtıcı bilgiler de gelmişti Iraklı gençlerin işte Gezi'ye örnek aldığı hatta buradan çok fazla esinlendiği vesaire vesaire gibi şeyler konuşuluyordu. O dönemde şunu da konuşmuştuk hem Irak'taki hareket için hem Lübnan'daki hareket için. Yani en azından bu bir gözlemdi. Sanki e, protestocular hiçbir kimlikten, hiçbir kimliğe dokunmadan e, evet. bir vatandaşlık hareketi gibi e, Lübnanlılık üzerinden temel haklar talep ediyordu. Yani hatta bu temel hakların içerisinde haktan kalsın talepler, e, işte beledi e, çöplerin toplanması belediyecilik hizmetlerinin düzgün yapılması gibi. Ama senin anlattığın herhalde şu anda biraz daha kimliksel yönlere de sahip olmaya başladı gibi, öyle mi? Ya öyle olma ihtimali var. Yani tabii Hı. ki belli e, siyasi aktörler bunu bu noktaya çekmek isteyecekler çünkü yani mesleklerin e, güç paylaşımına e, dayanan sistem e, şu anda Lübnan'da olan sistem birçok insanın da çok e, tabii ki çıkarına çok uygun. E, bir de şunu. Unutmamak lazım yani Covid-19 pandemisi sırasında birçok bu mezhep partisi sundukları hizmetlerle tekrar gönüllere girmeye çalıştılar. İşte test merkezleri açtılar, zor durumda kalanlara gıda dağıttılar, koliler dağıttılar. Bu tür bir zor yani zaten çok kötüydü ekonomik durum. Tabii ki Covid-19'un etkisiyle yani koronavirüs pandemisinin etkisiyle de daha da kötü hale geldi. Bu kadar büyük bir güvensizlik ortamında da bazı insanlar belki de tekrar kendi partilerine, yani kendi mezheplerini temsil iddiasını taşıyan partilere yöneldiler. E belki de yani bunu şimdi söylemek çok zor ama bir hipotez olarak belki hmm. belki ortaya atabiliriz. E, pandemi protesto hareketinin mezhepselleşmesini kolaylaştırmış olabilir. Hmm. E, maalesef ki ee, ama bununla ilgili tabii ki yani çok derin araştırmaların yapılması gerekiyor. Ben sadece bunu bir e, hipotez olarak ortaya atıyorum. Bu, demin söylediğin e, yani farklı protesto hareketlerinin e, örnek alınması meselesi e, zaten yani şey baktığında 2020'lere doğru geldiğimizde Arap Baharı hareketinden sonra e, bu bu tür hareketlerin yaşanmadığı ya da daha az yaşandığı Irak'ta, Lübnan'da, Cezayir'de 2019-2020'de büyük bir hareketlilik görülmeye başladı. Yine e, bu ülkeler e, otoriter rejimlerin birazcık daha örtük olduğu ülkeler aslında. Yani Lübnan baktığında e, oldukça demokratik bir ülke. Yani Lübnan'da e, hiçbir Arap ülkesinde olmadığı kadar e, ifade özgürlüğü var, örgütlenme özgürlüğü var. E, ama e, insan yani siyasi elit e, hesap verebilir durumda değil. Çünkü aslında birbirlerine karşı hesap veriyorlar. İşte o güç paylaşımına dayalı bir. E, siyasi sistem var. E, Cezayir'de bir nebze öyle. Yani kimin e, ülkeyi yönettiği çok da belli değil. Ordu ile siyasetçiler arasında ve iş adamları arasında bir e, iş birliği var ama kime karşı protesto yapacaksın yani? E, Irak'taki durum aslında birazcık Lübnan'a benzer. E, o yüzden de hani belki de protesto hareketinin kristalize olmasının daha zor olduğu ülkelerde e, Arap Baharı'ndan 9-10 sene sonra ee, bu hareketlerin daha kristalize bir bir şekilde ortaya çıktığını e, söylemek mümkün olabilir. Yani Lübnan'da bir kişiye karşı yani Tunus'ta Binariye karşı protesto yapıyorsun. Evet. E Lübnan'da kime karşı protesto yapacaksın? Bir elite karşı. Yani bir elit grubuna karşı protesto yapman gerekiyor. Bunun kristalize olması biraz daha fazla vakit almış olabilir diye düşünüyorum. Peki bu son hareketlilikte belki WhatsApp belgelerinde de bunu aynı şekilde değerlendirebilirsin ama hangi toplumsal grupları ya da bu yaş olabilir ya da herhangi bir unsur olabilir senin gözüne çarpan kimleri görüyoruz burada? Bir de temel talepleri nedir Aytu? Aslında yani bütün gözlemcilerin söylediği şey herkes sokaklardaydı. Yani genç, yaşlı, tüm mezhepsel gruplardan Sünni, Şii, Maruni, Dürzi herkes sokaklardaydı. Yani çünkü gerçekten insanlar bu zorluklardan çok bunu almış durumdalardı ve de yani bu WhatsApp vergisi gerçekten üzerine tuz biber ekmiş oldu belli bir toplumsal gruptan bahsetmek çok kolay mı O yüzden emin değilim ama bir vatandaş vatandaşlık üzerinden vatandaşlık hakları üzerinden Lübnanlılık kimliği üzerinden bir protesto hareketi ortaya çıktı, kesindi Hatta bazı protestocular laiklik talebini de çok ciddi bir şekilde dillendirdiler. Yani bu mezheplere dayalı sistem tabii ki laikliği ortadan tamamen kaldırmış oluyor. Çünkü işte her grup, yani Lübnan'da bir e, Sünni ile bir Mağruni evlenemiyorlar. E, bunun, evlenmek için Güney Kıbrıs'a gidiyorlar. E, orada nikah kıyıyorlar. Öyle evleniyorlar. Yani e, çünkü işte resmen Osmanlı'nın milletler sistemi gibi bir sisteme sahip bir ülkeden bahsediyoruz 21. yüzyılda hala. E, Laiklik talebi de dinlendirildi. E, daha somut talepler neydi diye sor, sorarsan, e, şimdi Lübnan'da seçimler şöyle yapılıyor, e, her e, seçim bölgesinde kaç, hangi mezhepten kaç insanın seçileceği belli. İşte atıyorum Beyrut'ta e, 3 Sünni sayıları şu anda doğru söyleyemiyorum. 3 Sünni, 4 Ermeni, 2 Şii seçilecek gibi. Yani kotalara bağlı her şey. Bu kotaların kaldırıldığı bir seçim talebi vardı. Yeni bir başkanlık seçimi talebi vardı. Teknokratların oluşturduğu bir hükümet talebi vardı. Anayasaya mezhepsel sistemden çıkışla ilgili bir plan konması talebi vardı. Şu anki siyasi elitin e, kamu kaynaklarını nasıl kötüye kullandığına da, e, kullandığına ilişkin e, ayrıntılı bir soruşturma yapılması talebi vardı. E, bu tür talepler vardı. Yani şu anki siyasi eliti ve o elitin dayandığı sistemi e, ihraç etmeye yönelik, ortadan kaldırmaya yönelik talepler vardı. Peki, bir de şunu da merak ediyorum. Bir yandan Lübnan aslında hepimizin, birçok insanın hayatında bir siyasi istikrarsızlıkla anılan bir ülke. E, bu eylemler de aslında senin de dediğin gibi saat Hariri, yani Lübnan Başbakanı da Aralık ayında sanırım ya da Kasım ayında e, görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Eylemciler onu da istemiyordu. E, evet. Bir yandan senin programın başında e, da çok kuvvetli bir şekilde ifade ettiğin gibi mezheplere bölünmüş bir yönetim, bir elit yönetimi de söz konusu. E, bu da belki bir istikrarsızlık sağlıyor olabilir. E, bütün bu eylemler o siyasetle olan aralarındaki ilişkiyi nasıl etkiliyor ve siyasi istikrarsızlığı daha doğrusu nasıl etkiliyorsa sana bunu sormak istiyorum. Toplum kesimleriyle mi? Tabii, evet. Yani partilere, ha. siyasete karşı çok büyük bir tepki, çok büyük bir güvensizlik var. Partiler tam bir patronaj dağıtma mekanizması olarak çalışıyorlar yandaşlara. Kamu kaynaklarını hmm. dağıtma mekanizması olarak çalışıyorlar ve bunun dışında kalan insanlar da tabii ki partilere, siyaset mekanizmasına, siyaset e, arenasına, tüm siyaset arenasına karşı çok büyük bir tepki duyuyorlar. E, yani bir parti içinde örgütlenmek e, çok uzak geliyor insanlara. Yani Türkiye'de de partilere karşı belli tepkiler, partili insanlara karşı belli ön yargılar, e, yani sadece ön yargı olmak zorunda değil, doğru da olabilir bu yargılar vardır. Ama bu tepki çok çok daha yoğun. E, orada e, sivil toplum kuruluşları etrafında örgütlenme çabaları var. E, bağımsız e, bu tür yurttaş hareketlerinin yani bağımsız listelerde seçimlere girmek gibi e, çabaları var. Ama bunlar tabii ki çok zor eee başarıyorlar Çünkü oy verme oranları da çok yüksek değil. E, şu anda Lübnan'ın en son seçimdekini çok hatırlamıyorum ama yani Türkiye'deki böyle %80'ler 90'lar falan hayal tabii ki. Hı. Böyle bir yani siyasette böyle çok gergin bir e, ilişki var. Peki ben şunu merak ettim az önce onu söyledin. Hani her elit grubu kendi e, tabanını aslında patronaj ilişkileriyle <laughs> yardım sağlıyor. E, üç grup da bunu bu şek bu kadar iyi yapabiliyor mu yoksa mesela Hizbullah e, daha mı önde? Gerçek popülasyon olarak sanırım üçü eşit durumda ama e, üç, ya, üçünün arasında bir denge mi var bu ülkenin kaynaklarının? aşağıya dağıtımında yoksa bir belirli bir grup önemi çıkıyor? Tabii bunu daha iyi yapabilen ya da daha kötü yapabilen e, gruplar var. E, ya da farklı seçimler yapan gruplar da var. Mesela örneğin şimdi kendi danışman hocamın e, Melanie Yamıt'ın son çalışmasından bulgular söyleyeyim. E, mesela Hizbullah kendi militanlarına dağıtır yardımları. E, özellikle sosyal yardımlar. Çünkü sosyal yardımlar da bu partiler üzerinden dağıtılır. Sadece işte ihaleler falan değil yani patronaj değil, e, sosyal yardımlar da çoğunlukla bu partiler üzerinden dağıtılır. E, Hizbullah kendi militanlarına vermeyi tercih eder. Çünkü Hizbullah'ın e, güç kaynaklarından bir tanesi insanları sokağa dökebilmek. Yani bir militan kesim ayakta tutmak zorunda e, Hizbullah. E, ama mesela e, Sünnilerin e, temsilcisi durumundaki e, istikbal hareketi yani e, Future Movement e, o da o hem sünnilere dağıtır hem de hedef edindiği siyasi çevrelerdeki yani seçim çevrelerindeki sünni dışındaki gruplara da dağıtır sosyal yardımlar. Çünkü onlardan da oy almaya çalışır. Evet. Çünkü onun seçim stratejisi yani siyasi stratejisi daha fazla devlete hakim olmak yönündedir. Hizbullah zaten kendisi bir devlet gibi çalıştığı için ordusu da var. Ee, o militan gücü ayakta tutmaya çalıştığı için daha çok kendi parti üyelerine ve sadece e, Şiilere dağıtır yardımları. Ee, böyle farklılıklar gözlemleniyor tabii ki ama burada önemli olan şey yani sosyal yardımların bile partiler aracılığıyla, e, sağlık hizmetlerinin, eğitim hizmetlerinin, e, mezhepler, mezheplerin dini kuruluşları ve partiler aracılığıyla dağıtılıyor olması. Yani gerçekten de devlet kapasitesi, devletin hizmet sunma kapasitesi bizim hafızalarımızın almayacağı ölçüde düşük ee, gerçekten de. Evet, sen böyle anlatınca sanki şey gibi gördüm, bir değil üç Lübnan var gibi Lübnan'ın içinde ya da bir değil üç devlet var gibi ama onları ortak kesen konular da var sanki. <laughs> Ekonomi onlardan biri ama son sorum şu olacak, onları ortak kesen konulardan biri belki de Suriyeli göçmenlerin Lübnan'da da çok büyük sayıda ülke popülasyonuna oranla bulunuyor olması. Bu durum sence nasıl etkiliyor? Son sorum. Dört buçuk milyonluk bir ülke, Suriye İç Savaşı'nın sonunda 6 milyona çıktı. Yani bir buçuk milyon insan, yani %33 oranında nüfus yükseldi. Gerçekten çok büyük bir mülteci nüfusuna ev sahipliği yapıyor ülke. Zaten böyle bir geçmişi de var. Yani Filistinli mültecilere de 1960'larda, 70'lerde kapılarını açmış bir ülke. Çok büyük zorluklar yaşanıyor tabii ki. Uluslararası... E, kuruluşlar, e, Birleşmiş Milletler, Mülteciler Yüksek Komiserliği, Dünya Gıda Programı çok büyük bir e, çaba sarf ediyorlar oradaki mültecileri ileri topluma katabilmek için, e, ihtiyaçlarını karşılayabilmek için. E Tabii ki yani çok kısıtlı kamu kaynaklarından bahsediyoruz. Onları tabii ki e, zorla, e, yani kamu kaynaklarının e, dağıtımını tabii ki zorlaştırıyor. E, şehirlerin yapısını zorluyor. Ama bir yandan da mültecilerin aslında ekonomik açıdan da eee yani mülteci akımlarının e, çok büyük sorunlar yaratmadığı örnekler de biliyoruz. E, yani toplumda tabii bir tepki var fakat bunlar mesela protesto hareketlerinde çok da dillendirilmedi. E, toplumdaki tepkiler çok insanlar çok e, olgun bir şekilde yaklaşıyorlar. E, konuya tabii ki bu da sevindirici. Yani öyle bir mülteci nefreti e, ortaya çıkmış değil. Yani protestolar da ortaya çıkmış değil ama tabii ki yani gündelik hayatta örneklerini gör, görüyoruz yani ben de gördüm maalesef e, Lübnan'da. Ama protesto hareketlerinde bu mültecileri buradan yollayın diye bir talep ortaya çıkmış değil. O tür bir protesto hareketi değil. Yani dediğim gibi bir Lübnanlılık kimliğini kurmaya çalışan bir protesto hareketi. Fakat son 1-2 haftaki haftadaki gelişmeler biraz kaygı uyandırıyor. Bu mezheplere dayalı partilerin sabote etmeye başladıkları yönünde algılar var. Ay düşüşmez. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Evet sevgili Medioskop TV izleyiciler bugün e, konu e, Harvard Üniversitesi'nde doktor araştırmalarına devam eden e, doktor araştırmacısı e, Aytun Şaşmaz ile birlikte Lübnan'daki son hareketliliği değerlendirdik. Oradaki protestoları ele aldık. WhatsApp vergilerinden e, WhatsApp vergisi protestolarından bu yana da bir hareketlilik söz konusuydu. Bunları e, bugün konuştuk konuğumla birlikte. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler.